Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle maş fasulyesi salatası yapıyoruz.
Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yüksek protein ve yüksek posa içeriğine sahip, düşük kalorili, az yağlı, en önemli özelliği gaz yapmayan maş fasulyesinden maş fasulyesi salatası yapıyoruz. Salatamız için malzemelerimiz haşlanmış maş fasulyesi, kornişon, közlenmiş kırmızı biber, mısır ve bolca yeşillik. Yeşillik olarak nane, maydanoz, dereotu ve yeşil soğan hazırladım. Zevkinize göre ekleme çıkarma yapabilirsiniz. Zaten ölçü de belirtmedim. Oranlarını arttırıp azaltabilirsiniz. Şimdi geçelim salatamızın yapımına. Tüm yeşillikleri minik minik doğradım. Maş fasulyemin üzerine ekliyorum. Közlenmiş kırmızı biber ve kornişonları da minik minik doğradım ve salatamın üzerine ekliyorum. Ve son olarak mısırı da ekliyorum. Maş fasulyesinin malzemeleri hazır. Şimdi sosunu hazırlayabiliriz. Bunun için kabımıza limon suyunu alıyorum. Üzerine zeytinyağı veya sıvı yağ ekliyoruz. Nar ekşisi ve tuz. Güzelce karıştırıyoruz. Maş fasulye salatamızın üzerine döküyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Gerçekten çok lezzetli bir salata. Benim de en sevdiklerimin arasındadır. Ve maş fasulyesi salatamız hazır. Şu görüntünün güzelliğine bakar mısınız? Görüntüsü bile bana inanılmaz lezzetli geliyor. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Denediğiniz zaman dönüşlerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sosyal medyada Ardenle Hayat olarak aktifim. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.